Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu oyunun ismi neydi lan? Unuttum. Aile kurma oyunu oynuyoruz. Kılıç ailesi. Bunu değiştirmeye gerek yok. Bayağıdır aslında bu oyun gelmiyordu. Güzel oldu gelmesi de. Tamam. Esra video oyunlarına bağımlı. Görmezden gel. Esra en iyi oyunu almak için 159 harca. Esra ile oyna. Oyun cihazlarını satla. Onunla oynayabiliriz. Tamam, daha iyi. Bilgili Eda. Eda üniversiteden mezun oldu ve çalışmak istediği sektörü seçebilir. Besteci, yapı, ruhsal sağlık, tetikçi. Tetikçi. He ama paralı. Besteci. Tetikçi. <laughs> Yenile. Hadi yenileyelim ya. Arkadaşlar yeniledim. Şartıcı eczacılığa ait araştırma. Şartıcıda iyi para vardır. Tamam. Bu daha az para kazandırıyor şimdi bize. Oğlum daha <laughs> bu ne zaman para kazanacak ki? Dur lan. Orada Eda ile Ali ile taza yaptı. Hataları dürüstçe kabul et. Olay ve yerinden kaçmaya çalış. Ali'nin arabasıyla alay et. Masum gibi davran. Hatalarını da böyle. Eda ve Ali aşık olmuş ve evlenmek istiyorlar. Oğlum bunların ikisi daha fazla para götürmez mi la? Hadi olsun hadi. Hadi hadi. Ama bak bir de bu 175 lira kazandırıyor daha iyi. Esra ortaokula gitme yaşına geldi. 31 bin veremem ya, özel okul. Aha ne oldu? Yeni ev mi alacağız? He tamam. Anladık. Atmaya gerek yok. Tamam. 20 bin ne yükselttim. Evimiz artık 6 kişilik.
Lan 53 yaşına gelmişiz. Ali fotoğrafının ünlü bir markanın reklamında yer aldığını fark etti. Deva açmak çok karmaşık. Hemen reklam izleyip geliyorum. Tamam. Diğer taraf bize ben tazminat ödedi. Tamam, güzel. Aa, bunu evlat edinelim mi? 3 yaşında. Aa, şu an çekemeyiz onu. Bizim mutluluğumuz 100. Bunun da 100. Bunun da 100. Aa, bunun 71 neden? Eda yeni bir iş buldu. Endüstri şartıcı iş gelecek vaat eden şartıcı maaş 198 gereksinimler yeterli. Yeterli üniversite çarmaşık birliği ana müzik. Bu pozisyon için başvuru vurma. Direkt, direkt, direkt. Çok iyi. Saniyede 100, 750 30. 6. Heh. 736 lira kazanıyoruz. Çok iyi, çok iyi. Cemal'in çok iş deneyimi var ve yeni terfi etti. Asistan mimar, proje mimarı. Tamam. O 811 kazanıyoruz. Çok iyi. Esra egzersiz yapmaktan hoşlanmıyor. Ve video izlerken yatmayı tercih ediyor. Esra'yı bir maça götür. <laughs> Hayır, Esra'yı egzersiz yapmaya zorla. Hiçbir şey yapma. Zorlamak da olmaz gibi ki Esra'yı maça götür. Zorladık mı mutluluğu düşebilir. Esra liseye gitme yaşına geldi. 51 bin vermeyeyim değil mi buna? Hatta 51 bin verdim gitti lan. 51 bin verdim. Oğlum 51 bin verdim ya. Oğlum vermeseymiştim keşke. Tulip bir bilim partisi düzenlemeye karar verdi ve Esra'dan fikirler istiyor. Bilim bilgi yarışma düzenlesi.
Reklam çıktı az önce. Bilim bilgi yarışması düzenle. Bilim bilgi yarışması. Kimyasal reaksiyon performansı. Kimyasal bence çocuk için iyi olmaz. Vahşi doğada kamp yap. Totat atma yarışması. Bilgi ve... Tamam. Unuttum ki ben ne olduğunu. Ali boğulmakta olan zengin bir iş adamını kurtardı. O da Ali'ye 40 bin vermek istedi. Tamam direkt. Tamam, 40 binimizi beleşten aldık. Şunu evlat edineyim mi? Ama bu da ekstra. Abi Ali'nin yanındaki meslektaşının ayağı kötü tutuyor. Patrondan meslektaşı tavmasını iste. İstifa et, sabır anahtardır. Tamam. Şimdi aldı. <laughs> Ali'nin çok iş deneyimi var ve yeni terfi etti. Barmen müşteri servisi. Tamam. Bu benim umurumda mı kardeş? O 800. Şuraya satın alsak mı? Küçük dinar. Küçük dinar ne oğlum? Şöyle aşağı inemem mi? İnilmiyormuş. Esra özgüven eksikliği yaşıyor. Hiçbir şey yapma Esra'yı daha çok öv. Esra'yı görmezden gel. Bu senin kendi sorunun. Esra'yı öv. Umurumda mı? Aa, hikaye ne? Hadi başlayalım. Oğlum ne alaka? Aa, tamam, dil Türkçe. Eda ve Ali şu anda bir çocuk sahibi olmanın iyi bir zaman olduğunu düşünüyorum. Bir bebek sahip ol. Şu an iyi bir zaman değil. Hem düşünmem lazım. Şu an yanlış şeye tıkladım. Eda hamile. Neyse. Nur topu gibi bebek oldu. Ali ve Eda bebeklerine bir isim vermek istiyor. Bebeğe Sinan ismini ver. Bebeğe Berk ismini ver. Bebeğe Erdem ismini ver. Berk.
0 TL götürüyor ya. Ben böyle bir çocuk istiyorum işte. 0 TL götürsün bizden. Yuh, 60 yaşına gelmişiz neredeyse. Eda ve Alim başta bir çocuk sahibi <laughs> olmanın <laughs> çocuk sahibi olursa şu an iyi bir zaman değil asla. Lan abi çok para götürüyor. Ali fotoğrafının ünlü bir markanın reklamında yer aldığını fark ettim. Ne yapayım kardeş? Boş ver. Cemal emeklilik yaşına geldi. Tamam. Emeklilik maaşını olarak 48.000 al. Tazminat isteriz. Tamam, 48.000. Mutlu Esra. <laughs> Esra üniversiteye gitme yaşına geldi. 70.000 harcamam ya. Halta Açıt Devlet Üniversitesi. 70.000 verdim. Felsefe. Esra hangi bölümü seçeceğini düşündüm. Felsefe seç, biyoloji seç, sanat tasarım seç. Sanat tasarım. Ama 321 liramız. 492 lira kazanıyorum. Biz 48 kazanıyoruz ya bir de. Hatice ve Esra yemek pişirdiler ama malzeme eksikti. Hatice'nin malzemeleri almasını sağla. Komşudan bazı malzemeleri ödünç al. Yemek yapmaktan vazgeç. Komşudan ödünç. Biz öyle para veremeyiz ada. Hatice emeklilik yaşına geldi. 48 ben bundan da alayım. Tamam, 48 bin bundan da aldık. Ada. Aileye bak lan. Kaç çocuğumuz var bizim? 2. Yok, 3 3. Mutlu Esra. Esra bir bilim yarışması sırasında canlı bir bilim deneyi gerçekleştirmek zorunda. Volkan patlaması yap, bitki büyümesini gözlemle, meyve pili yap, sıcak hava balonu yap. Çok iyi da. Volkan patlaması bence iyi olacak. 62 yaşındayız. Sırada bu var. Açalım. İçinden ne vardı la bu? 500 lira mı verdi o bu arada?
Ben buraya bir geçelim. Ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar oyundan çık gir yaptım ve bu böyle oldu. Sonradan. Yani dur küçültelim. <laughs> Büyütelim. Oy. 62 yaşındayız hala. Berk ilkokula gitme yaşına geldi. 30 bin az ya, verelim. Kulübe Berk elit ilkokula gitmeye başlar. Toplamda 20 kulüp arasından seçim yapabileceği. Kızılay Kulübü, Bilim Kulübü, Kulübe katılmamat. Bilim. Esra da bilime katıldı zaten. Aslında Eda'yı full makine yaptı biz Eda'yı ama 208 lira kazanıyoruz ya. Esra ve Berk'in tanıştılar. Berk'e bir çiçek ver. Bekir'a Bekir am bir çiçek ver. Bekir mi? Onun adı Berk değil miydi? Bekir ile randevuya çık. Bekir aha hakaret et. Bekir yüzüne yumurta at. <laughs> Al. Düğün içi düğün töreni. Ah, hadi. Hadi evlenin hadi. Aptal Berk. Lan bu çocuğu biz çok mu dövdük? Bu çocuğa ne oldu lan? Esra üniversiteden mezun oldu ve çalışmak istediğini sektörü seçebilir. Sanatçı, besteci, emlak. Emlakçı, yayıncı. Video falan değil mi o? Sanatçı da iyi para vardır. Emlakçı da. Emlakçı diyorum. Lan bu işe girecek. Tamam. Hala para götürüyor bu. Esra ve Bekir şu anda bir çocuk sahibi olmanın iyi bir zaman. Hayır. Çocuk gitsin ölsün. Ada sinir ediyorlar ya adamı. Dur şuradan bedava veriyorlar mı? Yok, vermiyorlar.
6 kişilik aileyiz. Ben bu max geliri tamam. Abo. Ben küçük diner. Şal. Bekir ve Ali'yi işe mi alsak? Diğerine de Bekir'i koydum. Tamam. Çalışanımız da var. Bir şirket Esra A 1000 maaşlı bir iş teklif etti. Meslek ana yüklenici. Tamam. İşi kabul et, işi reddet. Ben bir daha reklam izlemem gerekiyor. İşi kabul et dedim. Acayip para kazanıyoruz arkadaşlar. Saniyede 1.48 sağ para. Efsane. Ali yolda mücevher tutusu buldu. Hızlı satış sahibini bul. Başlangıç noktası dön. Ya hızlı satış. Niye üzüldü lan bu? Lan bu tabadaya döndü. Bu da şişte patatese döndü. Bilim kulübü üyeleri gözlem astronomisi için kamp yapmaya karar verdi. Birlikte git. Bu saçma geliyor. Birlikte git diyorum. Bana ne abi? Nereye gidiyorsan git kardeş. Dur ben şunlara bir iş ayarlayayım. Şu kızlara hemen sat. Dükkanı sattık mı biz? Sattık. Bütçe motel. Otel galiba o. Bizim bir küçük battal. Vay 120. Hamburgerci alalım. Burada al kardeş. Tamam. Siz orada güzel güzel uslu uslu durun. Aa, gelirimiz niye düştü la bizim? Aslında ben onlara oradan alsam ya. Bekir aile işletmemiz fast food yemekhanesinde zehirlenme vakası olduğunu bildiriyor. Detaylı bir soruşturma yap. Bekir'i cezalandır. Kafeterya için yeni personel al.
Dur, zaten ben orayı satacağım ki. Satalım biz orayı. Hemen sat. Aman o. Çok pahalı aldı. Çok ucuza sattı. Nasıl bir iştir lan? Tamam, hemen sat. Tamam, sattık. Arkadaşlar. Dur, bizim evimiz nerede ki? Rahat köy evi. Biz buraya mı sattık? Abi biz buraya satmışız. Hatta ben buraya bir satın alayım. Tekrardan. Bizim ev nerede peki? Bizim ev. Çok iyi yat. Hatice 18 yaşına dönmek için bir iksir buldum. <laughs> İçme, bilinmeyene bir yabancıya iksir ver. Onu iç. Onu iç derim. İksiri iç derim. Mutlu Hatice 18 yaşına döndü arkadaşlar. O zaman ben de burada videoyu bitiriyorum. Umarım bu video sizi eğlendirmiştir. Beni çok fazla eğlendirdi. Ve bugün umarım bu videoya umarım bu video sizi eğlendirmiştir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.